İzmit'te kentin tek şemsiye tamircisi olarak bilinen Ali Osman Aydın, Ömer Ağa Mahallesi Akça Cami Caddesi'ndeki dükkanında yıllardır şemsiye tamir ediyor. 42 yıldır açtığı iş yerinde hem şemsiye tamiri hem de satışı yapan Aydın, mesleğini kentte sürdüren son usta olarak biliniyor. Eskisi gibi şemsiye tamiri ve satışı olmadığını söyleyen Aydın, sadece yağmurlu zamanlarda az da olsa yoğunluk oluştuğunu söyledi. 42 yılının küçük bir dükkanda geçtiğini söyleyen şemsiye tamir ustası Ali Osman Aydın, "İşi devraldığım dükkanın ustasından öğrendim. Yıllar geçtikçe mesleğimiz unutuluyor. Gençler tamir işlerine ilgi göstermiyor" dedi ve devam etti.
2 yılımız evet burada geçti. Biz burayı tabii biz devraldığımız zaman bir orada yine bu işi yapan ustamız vardı. Biz ondan işi öğrendik. Öyle de devam ediyoruz işte yani. Bu işi yapan çok biri yok zaten. Önceden de yoktu. Şimdi zaten yok. Yani bu işe böyle hani şimdi zaten gençler çok da böyle istekli ve arzulu tamir olayına çok da şey yapmıyorlar. Yani istek ve arzu göstermiyorlar yani. İşte biz yıllardan beri devam ettiğimiz için de aslında hani biz de artık belki mesleksel olarak hani yaş olarak da işin sonuna yaklaştık ama yani yine de devam ediyoruz yani. Ama bu işi yapan çok fazla biri yok. Yok zaten böyle hani revaçta da bir meslek değil zaten şemsiye. Çünkü yağmur yağarsa sizi hatırlıyorlar. Yağmur yağmazsa sizi hatırlayan yok. Al işte usta bunu da öğret denilen bir genç, bir çocuk, biri yetiştirilecek biri olmadı. Yok, benim çocuklar da zaten bu işi sevmiyorlar. Çok da sevmiyorlar. Onun için yok. Şemsiye alınıyor. Tamir eskisi kadar yoğun değil. Satış da oluyor, tamir de oluyor.